Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Kiwi Home KSD 9920 sensörlü sıvı sabunluğu inceleyeceğiz. Malumunuz son günlerde salgın var. Artık dokunduğumuz yerlere dikkat etmek zorundayız. Bankamatiklerden özellikle para çekerken, alışveriş merkezlerinde ya da gittiğimiz herhangi bir yemek yediğimiz bir yerde elimizi yıkarken artık her şeyin sensörlü olması gerekiyor bence. Çünkü bu virüs dokunmayla, temasla bize bulaşıyor. Biz de evimize bu yüzden bir tane sensörlü sabunluk aldık. BİM'den alındı bu ürün. 49 TL gibi bir fiyata alındı. İnternette oldukça da bulunan bir marka Kiwi. Yani internet üzerinden de alabilirsiniz. Her mağazada 3 veya 4 tane geldiğini biliyorum. Virüs olaylarını fazla uzatmak istemiyorum ama bunu kullanmamız lazım. Yani elimiz değmeden sabunumuzu kendimiz alıp ellerimizi yıkamamız lazım. Çünkü dışarıdan geldiğimizde sabunla temas ettiğimizde mikrobumuz orada kalıyor ve evimizde yaşayan diğer insanlar da eğer biz enfekte olmadıysak onlar o şekilde enfekte olabiliyorlar. O yüzden dikkat etmek lazım. Özelliklerine geçelim isterseniz. Bu sabunlukta sadece sabun kullanacaksınız diye bir şey yok. Yani sabun kullanabiliyorsunuz, likit sabun. Tabii kalıp sabun falan atmayın. Deterjan koyabiliyorsunuz. Güneş yağı, güneş kremi koyabiliyorsunuz. Dezenfektan koyabiliyorsunuz. Alkol, işte kolonya tarzı şeyler koyabiliyorsunuz. 330 ml haznesi var. %100 hijyen sağladığını söylüyor. Yani üzerinde yazan. Ve hareket sensörümüz var. Ayrıca 4 tane ince pille çalışıyor arkadaşlar. Kalem pil değil, ince pille çalışıyor. Burası önemli. Dilerseniz kutumuzu açalım. Yani kutunun içinden ne çıkacak? Tabii ki sabunluğumuz çıkacak. Bir tane de kitapçık koymuşlar. Kullanım kılavuzu ve garanti belgesi diyor. Ben de sizinle beraber ilk defa açıyorum. Şöyle bir baktığımda, dokunduğumda kullanılan plastik öyle adi, basit, kalitesiz bir plastikmiş gibi bir his vermedi bana. Gayet güzel bir hissi var plastiğin. Sağlam duruyor yani. Böyle boyası atacak, saçmalayacak biliyorsunuz, yamuluyor falan filan. O tarz bir şey değilmiş gibi. Bir alt taban biraz farklı bir plastiği var. Ama güzel, hoş, şık duruyor. Zannedersem burası evet haznesi. Yani sabunumuzu buradan döküyoruz. Buraya plastik conta yerleştirmişler. Herhangi bir arıza durumunda kolay sökülmesi için de 3 tane vidası var burada. Ve bunlar yıldız vida. Gayet güzel. Biliyorsunuz kanalımda da vidalarla ilgili, vida uçlarıyla ilgili bayağı bir geniş bir video yayınladım. Bunun takıp çıkarması gayet kolay. Hiç zorlanmıyorum. Bu oturması şu conta sayesinde oluyor. Gayet de kolay. Dilerseniz pilimizi takalım.
4 tane pilimizi tak arkadaşlar. Burada da bir açma kapama düğmesi var. Bastığınızda açılıyor. Çevirdiğinizde kapanıyor. Şu an açık vaziyette. Umarım çalışır. Tabii bir sabun koyalım içine bakalım. Hem siz de görün. Şu an evet çalışıyor. Çalıştığı zaman ışık yağıyor. Yani normalde yanan bir ışığı yok. Zaten o şekilde olsa pil dayanmazdı. Dolayısıyla çalıştığı zaman şu an sesi duyuyor musunuz? Bakın elimize sabunumuzu damlattı, akıttı. Güzel yani. Benim gerçekten şu an hoşuma gitti. Yüzüm güldü. Nereye damlatalım bunu? Şu poşetinden göstereyim ben size. Sabun bir şey olmaz. Elimizde şöyle sabunlayalım. Mikrobumuz kırılsın. Şimdi bakın şöyle getiriyorsunuz, akıyor zaten. Gayet güzel çalışıyor. Like'lıyorum yani. 50 liralık bir ürün etmez bence, 30 lira anca eder ama artık piyasa böyle. Getirdiğiniz vakit anında sabunu akıtıyor. Sensörün algılaması da güzel. Akıttığı sabunun miktarı da güzel. Yani öyle çok bol bol değil. Eğer az gelirse sabununuz bir daha yanaştırırsınız. Tekrar akıtır. Gayet de güzel. Ellerimi yıkadım geldim. Ya gayet güzel çalışıyor. Sensörü falan gayet işini iyi yapıyor. Umarım kısa sürede bozulmaz. Anladığım kadarıyla içine basit bir motor koymuşlar. O motor sayesinde buradaki sabunu alıp dışarı atıyor. Yani bunu siz illa sabunluk olarak kullanacaksınız diye bir şey yok. Yine söylüyorum. Buna her şeyi kolonya koyabilirsiniz. Yani gelen eve birisi geldiğinde veya siz kapınıza koyarsınız, 2-3 tane alırsınız. Kolonya diye elinizi uzatırsınız, o akıtır. Elinizi kolonyalarsınız, yüzünüzü. Hani bu dönemde lazım bence, olması gerekiyor. Gerçekten iş yerinde falan da olması gerekiyor. Yani 40-50 lira, 60 lira, 70 lira bir fiyatı var ama hani düşünsenize çalıştığınız yerde koymuşsunuz. Böyle bir şey var yani, böyle kolonya, böyle şeyler uğraşmıyorsunuz veya dezenfektanla. Direkt bu uzatıyorsunuz ve sizi dezenfekte ediyor bir kısmen yani. Şimdi diğer arkadaşlarınız için, çalışma ortamınızdaki diğer arkadaşlarınız için de faydalı olur. Yani 3-4 kişiyseniz, aynı yerde çalışıyorsanız bu kullanılabilir. Yazın güneş kremi de konulabildiği zaten içerinde söylenmiş. Tekrar bahsedeyim.
Likit sabun, deterjan, dezenfektan, güneş kremi ve el kremi. Bunların hepsini koyabiliyorsunuz. Ya ufkunuzu geniş tutun, su koyun yani. <laughs> Ne bileyim işte alkol koyun. Bilmiyorum yani, hani kafanızı çalıştırın, başka şeyler de koyup kullanabilirsiniz. Kitapçığına bakalım. Kitapçığında da anlatmış zaten. İşte üründeki hangi kısmın ne işe yaradığını anlatmış. Gördüğünüz gibi pilin nasıl takıldığından bahsetmiş. Değişik dillerde var, Türkçesi de var. Kullanım şeklini yazmışlar. Cihazı nemli bir bezle temizleyin. Cihaza zarar verecek aşındırıcı malzemeleri kullanmayın. Temizlemeyin o şekilde diye yazmış ve garanti şartları var. Bununla ilgili boyutlarıyla ilgili pek bir şey açıklanmamış. Yani siz de merak edersiniz. Bunun üzerinde de yazmıyor, kitapçığında da yazmıyor. Bizim metremiz var elimizde. Bakalım yüksekliği ne kadarmış. Hani 3 aşağı en yüksek en tepe noktasından ölçüm yapıyorum. 18 santim en tepe noktadan 18 santim yüksekliği var. Yani şu kadar yani. Zaten buradan görüyorsunuz. En olarak da bu uçtan bu ucu aldığımızda 12 santim, bu kısımda ise 6 santimden başlıyor. 8 santime, 8,5 santime kadar genişliyor. Önden bir de size de göstereyim sabun nasıl akıttığını. Ve sabunumuz aktı. Bir daha. Motor sesini duyuyorsunuz. Ses var ama rahatsız edici değil. Bir daha. Algılama mesafesi de şurada alıyor. Bakın. Burada almıyor. Aldı. Algılama mesafesi buraya kadar. Yani şu şekilde uzattığınızda döküyor zaten. Her yerimiz sabun oldu. Akıtma, akıtma. Sakin ol dostum. Şimdi bunu banyonuza koydunuz. Böylece duracak bu. Başka yapacak bir şeyiniz yok. Şurada ışık yanıyor zaten. Sensör de bu alt kısımda bahsetmiştim. Ve hareket sensörü elinizi yanaştırdığınız vakit akıyor. Bunu doldururken de bu arka kısımda yazmışlar maksimum. Yani bu maksimum seviyesini aşmayın. Taşırmayın. Gerek yok. Cihaza zarar verirsiniz. Üst tarafta motor var. Canı üst tarafta yani bunun. Aslında önemli kısmı üst tarafı. Oraya hasar verirsiniz. Düşürmeyin. Bunlar düştüğü vakit atın yani.
Çünkü çok hassas şeyler. Kırılmasa bile arıza verir. İleride mesela tıkandı bu artık sabundan dolayı. İçine işte temizleyici koyup akıtabilirsiniz ama bunu da kullanırken böyle ağır şeyler, maddeler kullanmayın. Tabii alkol bazı şeyler güzelce temizler. Kolonya bazı şeyler. Ben uzun süre kullanacağını düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım video işinize yarar. 2,5 kiloluk sıvı sabunluğumuzda size hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.